Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili dostlar, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Değerli dostlar, kişi için en büyük nimet iman nimetidir. Kişinin iman etmesi ve Allah'a teslim olmasıdır. Müslümanlar birbirlerinin kardeşidir. Yüce Mevlam ayet-i kerimede innemel mu'minune ihvetun buyuruyor. Ancak müminler kardeştir. Gerçek kardeşlik iman kardeşliğidir, İslam kardeşliğidir. İslam tarihine baktığımızda bu örneği Hazreti Selman'da görüyoruz. Hazreti Selman radıyallahu anh bir gün Medine'nin bir meclisinde oturuyordu. Yanında da büyük sahabeler vardı. Sahabenin büyükleriyle beraber bir mecliste oturuyorlardı. Hazreti Selman'ı sevmeyen bir kişi orada soy soptan bahsetmeye başladı. Nesepten bahsetmeye başladı ve oradaki insanlara neseplerini sordu. Herkes kendi nesebini anlatmaya başladı. Ben şu kabiledenim, şu kişinin oğluyum, benim dedem şudur diye övünmeye başladılar. Sıra Hazreti Selman'a gelince Hazreti Selman gülümseyerek ben bu işleri bıraktım. Benim soyla, sopla bir işim olmaz. Ben Müslümanlığı seçtikten sonra ben İslam'ın oğlu oldum diyor. Hatta şöyle bir sözü var, diyor ki Ene Selman İbnül İslam. Benim adım Selman'dır ve İslam'ın çocuğuyum. Bana şerefi kazandıran İslam'dır. Bana izzeti veren İslam'dır. Ben soyumla, sopumla iftihar etmiyorum. Ben İslamlığımla iftihar ediyorum. Takvamla iftihar ediyorum. İnne ekremekum indallahi etkakum buyuruyor Yüce Rabbimiz. Sizin en değerli, değerliniz takvalı olanınızdır. Yoksa soy sopla e, insanın İslam'da bir izzet kazanması mümkün değildir değerli dostlar. Hazreti Ömer Selman'ın sözünü işitince hoşuna gider ve orada bulunanlara bana da sorun, ben kimim diye bana da sorun diye oradakilere söyler. Oradakiler de ey Ömer sen kimsin diye sorunca Hazreti Ömer de Ene Ömer, ben Ömer'im, Ehu Selman, Selman'ın kardeşiyim ve İbnül İslam, ben de İslam'ın çocuğuyum diyor. Yani ben Hattab'ın oğlu Ömer'im demiyor, Hazreti Selman'ı destekliyor ve onun sözünün ne kadar doğru olduğunu tekit ediyor. Değerli dostlar, Yüce Mevlam bizi İslam'ın izzetiyle izzetlendirsin. Yüce Mevlam bizi takvayla donatsın. Yüce Mevlam imanı kalbimize yerleştirsin ve sabit kılsın, ayaklarımızı kaydırmasın. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.